Dışarıda gördüğümüz işin yüzde onu. Yani orada problem var, varisim var, çok ağrı yapıyor derken aslında belki de o ağrı oradan değil, içeriden geliyor. Yani şöyle düşünün, bir tanesi E beş karayolu, öbürü sizin sokağınızdan oraya bağlanan yol.
Biri ana alter, biri ara yol, evet.
Evet, aynen öyle.
Evet, yani
Ee, bu E beş karayolunu daha çok göz ardı ediliyor. Hem doktorlar tarafından hem hastalar tarafından. Çünkü gözle görünmediği için.
Peki hocam şöyle bir şey olabilir mi? Problem bu ana alterde olup burada olmadığı zaman e, yani ikisi aynı anda mı olmak zorunda? Aslında onu sormak istiyorum.
Evet, ona, ona da şimdi geleceğim. Şimdi daha çok doktora şu şikayetle gidiyoruz biz. Bacağımda ağrı var, kaşıntı var, şişlik var, e, kramplar oluyor. Özellikle geceleri kramplar oluyor. Ayakta düz durduğumuz zaman bacaklarda şişlikler oluşuyor. Doktora gidiyoruz. Hatta kendimiz de gözlemlerle görebiliyoruz kendi gözümüzle. Bacağımıza bakıyoruz. Kırmızı örümcek ağı tarzında şu
şu an
Hı hı.
an ekranda
ekranda
Ekranda da görüyoruz,
görüldüğü gibi
var, evet.
evet.
e, yeşil renkli e, damarlar veya damarcıklar görüyoruz. Doktora gidiyoruz. Halbuki onu oluşturan şey e, iç damarımızda küçük damarın, dış damarın iç ana damara döküldüğü yerdeki kapakçıklardaki sorun. Burada şu şekilde kapakçıklarımız var. Bu kapakçıklar tek yönlü çalışan bir valv sistemidir. Şurada kapakçığımız da var. Bunu da alabilir miyiz?
Tabii ki.
Şimdi buradaki kapakçığı öncelikle anlatayım. Burada kapakçığımız şu şekildedir. Bu göster gösterme olarak gösteriyoruz. Bunu kan yukarı doğru bu şekilde çıkıyor. Fakat aşağı doğru inemiyor.
Ben bir göstereyim müsaade ederseniz.
Lütfen.
Ekranda daha şöyle rahat göreceğiz. Şimdi bir kere kapakçığımız şöyle, iki tane kapağımız var. Bunlar tek yöne doğru hareket ediyorlar. Yani şöyle tutarsam, böyle yaparsam böyle yerinden çıkıyor ve düşüyorlar. <laughs> Ee, <laughs>
Tamam, bu da iyi çünkü kapakçığın bozuldu, kapakçığın bozulduğu zaman için onu gösterecektik zaten.
O da mı olabiliyor?
şimdi <laughs> şöyle yukarıya doğru gidiyor ama aşağı doğru kan
Teşekkür ederiz.
Gitmiyor.
Gelmiyor.
geri gitmiyor. Yani tek yönlü çalışan kapakçıklar. Kanı yukarı bir kere geçtikten sonra geriye bırakmıyor bu kapakçılar.
Aşağı gitmiyor. Biraz önce kapakçığın bozulduğu gibi bu sefer kan aşağıda inmeye başlıyor. İşte bu aşağı indiği zaman
Sistem bozuluyor.
sistem bozuluyor. Normalde aşağı hiç kan inmemesi lazım. Kapakçıklar kapandı, kan yukarı çıktı, kapakçık kapandı, aşağı inmeyecek, kan hiç inmeyecek. Ama sistem bozulduğu zaman aşağı kan ters, ters yöne araçlar girdi.
Ters yönden araçlar geliyor.
Bu şekilde aşağı gidiyor. Bu aşağı giderken, hiç gitmemesi gereken yolda giderken şu bölgeye de kan gitmeye başlıyor. İşte yukarı gitmesi gereken kan aşağı da inmeye başladığı için bu aşağı bölgelerde kan birikimleri başlıyor. Kan biriktiği zaman damar yapısı bozulmaya başlıyor. Bozulduğu zaman şişiyor. Şiştiği zaman ciltten işte o bizim gördüğümüz yeşil, mavi veya kırmızı renkli oluşumlar görülüyor. Şuradan ciltten görüyoruz. Şurada yeşil.
Peki nedir? Yalnızca dış damarda görünen bu şikayet aslında iç damarın, iç kapakçığının bir sorunu haline geliyor. Bu yüzden doktorunuza gittiğiniz zaman benim dış, e, bacağımda varis var dediğiniz zaman direkt e, skleroterapi, iğneyle terapi veya lazer terapisi değil de çok iyi bir Dopplerle gözü, e, görüntüleyerek bu iç damar sorunu mudur yoksa yalnızca dış damarda mı sorun vardır? Bunun aydınlatılması lazım.
Şimdi